Merhaba, bizi takip eden güzel YouTube ailemiz. Hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi neredeyiz? Biliyorsunuz her gittiğim yere sizleri de götürüyorum, videolar çekiyorum. Antalya Side sahildeyiz arkadaşlar. Gün batımında geldik. Enfes bir manzarası var. Dileyen herkese kapımız açık. Buyurun gelin. Zaten insanlar genellikle gün içinde gelmiyorlar. Biliyorsunuz Antalya çok aşırı sıcak. O yüzden gün battıktan sonra geliyorlar. Size Baloğlan'la Akif'i göstereceğim. Onlar denizdeler şu an. Görebiliyor musunuz? Enfes bir manzara var. Bal böceği orada. Şu sesin muhteşemliğine bakın. Dalgalar sahile vururken. Biraz sessiz kalmayı tercih ediyorum ki sizler dalga sesini duyabilirsiniz diye. Evet, değerli takipçilerimiz, isteyen herkese kapımız açık. Biz Antalya turizmin merkezinde yaşıyoruz. Buyurun gelin, sizi misafir edelim. Biliyorsunuz bizler paylaştıkça çoğalan bir aileyiz. Birçok takipçimizle de buluştuk zaten. Gelmek isteyen olursa buyursun gelsinler, misafir ederiz. Çok güzel bir manzara var. Buse şu an ayaklarıyla kumun tadını çıkarıyor. Burası halk plajı arkadaşlar. Side'de halk plajı. Şu gördüğünüz yerler otellere ait tabii ki. Aslında biz bugün e, Manavgat Sorgun'a gitmeyi planlıyorduk. Ama Eymen burayı istedi. Burayı daha çok seviyor. Çünkü burada Ee, biraz daha deniz e, derin değil burada. O yüzden Eymen burayı istiyor. Biz de buraya geldik. Kırmadık Baloğlan'ı yani. Bu senin ayaklara bak. Kumla oynuyor bal böceği. Bal kızım kumla oynuyor. İnsanları izliyor. Denizin, güneşin tadını çıkarıyor. Bir gün sizi e, inşallah Boğaz'a gittiğimizde, bu, bu kadar sakin değil Boğaz. Çok kalabalık oluyor. Nasip olursa siz de bir günde Boğaz'a gideriz arkadaşlar. Hadi tatlım abone ol, like at, ailemize katıl. Bize ulaşıp işte bir çekirdek aile size misafir olmak istiyorum. Sizle tanışmak istiyorum derseniz buyurun gelin. Hemen bir daha bir çekim için gideyim Baloğlan'la Akif'in yanına. O denizin dalgalarını size biraz dinleteyim. Denizin tadını en güzel Akif çıkarıyor. Yüzme biliyor. Ben yüzme bilmediğim için sadece geliyorum şuraya oturuyorum. Dalgalar e, üzerime doğru geldikçe ondan keyif alıyorum. Yüzme bilmediğim için. Eymen de biraz biliyor artık. Evet arkadaşlar. Side sahil burası. Elimden geldiği kadar sizlere çekmeye çalıştım. Birazdan zaten yeni yeni short videolar yükleyeceğim. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, bol bol yorum yazmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.